Seda'ya hoşça kal dedik mi Seda'ya? Sedacığım hoşça kal dedik mi?
Ee, iyi akşamlar dileyecektim ama e,
Evet, hala buradayım.
İki saat otuz.
selam söyleyebilir miyim küçük?
Tabii ki söyleyebilirsin.
Ee, yarın e, Yalvaç Atatürk Anadolu Lisesi'nin Polonya gezisi var ve buradan Suzan Tanrıkulu hocama ve tüm kızlara iyi yolculuklar diliyorum.
Pardon bir dakika, bir dakika.
Su
Hangi okulun?
Yalvaç Atatürk Anadolu Lisesi.
Yalvar.
Polonya gezisi var.
Yaver.
Evet, Polonya gezisi var.
Yalvaç mı?
Yaver.
Yaver Anadolu Lisesi.
Arkadaş biz Ürgüp Göreme falan giderdik. <laughs> Ne oldu? Varşova'ya mı gidiyor? Nereye gidiyorsunuz?
Ee, Polonya, Varşova, evet, her türlü gezilecek bir hafta boyunca.
Ay ne güzel ya.
Vallahi harika ya.
Evet, süper bir şey.
Okula bak ya.
Evet. Biz de böyle abant mabant.
Ve bu e, birçok gezimiz var.
Ne şans.
Bu e, sonuncusu olacak. Mart ayında da bize yurt dışından öğrenci gelecek.
Ha öyle gitti geldi şeylere peki.
Evet.
Tamam, çok selam o zaman. Hadi hayırlı yolculuklar.
E, teşekkür ediyorum. Buradan kuzenim Tuğçe, Merve ve Tuğba'ya da çok selam söylüyorum. Fransa'daki kuzuma da öpücükler yolluyorum. İyi akşamlar diliyorum hepinize.
İyi akşamlar diliyoruz biz de, sağ olasın. Ve arkadaşlar hiç alkışlar oraya değil, alkışlar Cansel Elçin'e. Gelsin.
Bu mikrofonu verelim, bu da.
Ee, o mikrofonu alalım. Cansel daha iyi.
Evet, bu mikrofon daha iyi babam.
Ben Cansel Elçin'in şarkı söylediğini duydum.
Hiç söylemedim şarkı hayatımda.
Bize de geldi.
Bilginiz olsun.
Yalan değil. Esas dili Fransız, yani aslında Fransızca çok daha iyi konuşuyor. Ama Türkçeyi de ilerletmiş bayağı. Bir sıkıntı yok yani gördüğümüz kadarıyla. Ee, Zeki Müren'den de söylediğini biliyorum ama Fransızca da söylersin herhalde.
Karıştıralım.
Karıştır abi.
C'est une chanson.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Kötü mü?
Bir konsantre olacağız önce. Evet. Gerçekten Cansel Elçin'den ekran başındakilere söyleyelim. Fransızca, e, Türkçe parçayı mı Fransızca söyleyeceksin?
Yok ya, böyle bir, bilmiyorum ki ne söyleyeceğimi bile bilmiyorum yani.
Ha öyle. Tamam, bize bir tane Fransızca söyle, bir tane. Güzel bir şey.
C'est une chanson qui nous ressemble, toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement, sans faire de bruit. La mer efface sur le sable les pas des amants désunis. Ay, gideyim mi şimdi ya, anlamadım.
Ay ben böyle bir şey hiç duymadım hayatımda. Niye böyle bir şey yaptın ki? Niye yaptın? Neyse tamam.
Bilmiyorum.
Orkestra gidiyor, orkestra.
Gidiyor abi. Orkestra gidiyor.
Arkadaşlar lütfen, şaka değil bu. Bu bir şaka değil.
Bu bir facia.
Ara mı versek?
Yazık, güzeldi adam. Ay tüylerim diken diken oldu.
Reklama gitmeyin, bunu toplamamız lazım.
Beyaz Bey, rica ediyorum, ara verilebilir mi?
Ben öncelikle
Kusura bakmayın. <laughs> Yani.
ben öncelikle herkesten gerçekten çok özür diliyorum. Ben başımıza böyle bir şeyin geleceğini bilsem ben... Gel gel gel.
Evet ya.
Gel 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 gel.
Allah cezanı vermesin.
Ay Allah ya. <laughs>
Bir daha söyleyeyim. Gaza gelmiştim.
Ay Allah ya. <laughs> Ay.
Çok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.